Sigara dumanı başta nikotin olmak üzere dört binden fazla kimyasal içerir. Nikotin, tütün bitkisinden elde edilen ve doğal şekilde oluşan renksiz bir sıvıdır. Nikotin, bağımlılık yapan bir uyuşturucudur. Bu bağımlılığın en yaygın biçimi sigara içmektir. Sigara içmek pek çok önlenebilir hastalığın nedenidir. Nikotinin beyin ve vücut üzerindeki etkisi karmaşıktır. Her sigarayla birlikte sigarayı içen kişi yaklaşık bir ila iki miligram nikotin alır. Sigara içen kişi nikotine maruz kaldıktan hemen sonra uyuşturucunun böbrek üstü bezlerini uyarması ve sonucunda epinefrin olarak da bilinen adrenalinin salgılanmasıyla birlikte kafasının iyi olduğunu hisseder. Adrenalinin hücumu vücudu uyarır ve tansiyon, solunum ve kalp atış hızının yükselmesine neden olur. Nikotin aynı zamanda beyinde dopamin salgılanmasına neden olur. Dopamin, zevk alma duygusundan sorumlu bir kimyasaldır. Dopamin salgılanması sigara içenin nikotine maruz kaldıktan sonra diğer psikoaktif uyuşturucularla benzer şekilde bir öfori duygusu tecrübe etmesini sağlar. Kafanın iyi olması ve öfori hissetme, nikotinin bağımlılık yapıcı etkisini artırır. Nikotine tekrar tekrar maruz kalma, aynı uyarıcı etkiyi yapabilmesi için bir uyuşturucunun yüksek dozlarının gerekmesi durumu, yani toleransın artmasıyla sonuçlanır. Yeterli seviyede nikotin alınmadığında sigara içen kişi nikotin yoksunluğu belirtileri yaşayacaktır. Bu belirtiler arasında kalp atış hızında düşme, konsantrasyon güçlüğü, sinirlilik, baş ağrısı, artan iştah ve kilo alma, uykusuzluk, huzursuzluk ve depresyon yer alır. Bu belirtiler zamanla azalsa da nikotin yoksunluğunun yan etkileri çoğu kişinin sigarayı bırakmasını güçleştirir. Ama sigarayı bırakmak isteyen kişilere yardımcı olan pek çok kaynak ve teknik mevcuttur. Bu kaynaklar hakkında bilgi almak için doktorunuza danışın.